JokeGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle efsane işler yapacağız. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli dostlarım, öncelikle Europe Partimiz orul orul şıkır şıkır kasmaya devam ediyor. Ben Doğan Cave'e geldim. Birçoğumuzun burada yıllarının geçtiği bu torpaklara adımımızı attık. Öncelikle videomu beğenip bir de yorum atarsanız çok ama çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız da ayrı mutlu olurum arkadaşlar. Elinize emeğinize sağlık. Kanal çok güzel gidiyor. Hatta bazı arkadaşlar geçmişe dönük videolara bile yorum atıp beğeni atmaya başlamış. Onları da gördüm. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben de sizlere güzel güzel içerikler yapmaya devam ediyorum. Şimdi bugün efsane bir şekilde bir görev göstereceğim size. Free Global arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bedava global nasıl görevle yapılır? Çok basit arkadaşlar. İki tane gereksinimimiz var. Bir, altmış değer olmanız gerekiyor. İkinci, yüz K'ya ihtiyacınız var. Evet, yanlış duymadınız. yüz K'ya on global alabiliyorsunuz arkadaşlar. Görevle bunu göstereceğim videonun bir kısmında. O yüzden videoyu izlemeye devam edin. Bunu her karakterle yapabiliyorsunuz. Yani sekizli partiniz varsa seksen tane globale sahip olacaksınız. Ben JokeGame'le yaptım. Şu an dokuz globalim. Mis gibi var arkadaşlarım. Bunu size göstereceğim şimdi nasıl yapıp yapılmadığını. Başka bir karakterden göstereceğim. Onun haricinde oyun nasıl gidiyor derseniz arkadaşlar çok güzel gidiyor. Şu an karakterlerimiz altmış dokuz yetmiş level bandına oturmaya başladı. Hepsi yetmiş olduğunda buradan göçeceğim arkadaşlar. Çok az kaldı yetmiş olmasına. Niye halen buralarda takıldım? Karalardaydım biliyorsunuz. Karalardan buraya geldim. Tek sebebi bu kardeş. Bunun artık Sun'la işi kalmadı arkadaşım. Fullledim ama Wizard'ların bazılarında ciddi coin eksikliği var. Özellikle Safir'de. Hatta bunun Lex'inde Sos Star yanlışlıkla sattım. Lex'te N P C bunun. O şekilde bir problemimiz var. Onu çözmek için ve bir iki karakterde de eksik kaldı. Onları tamamlamak için buraya attım. Burada çok güzel X geliyor bu arada arkadaşlar. Yani saatte yedi sekiz X alıyorum. altmış dokuz levelde. Çünkü slotlar çok seri. Şekil şukulda bir lure çizdim. Lurem de efsane gidiyor. Buranın split'i form adresinde var. dört F K olarak. Bak şuranın var. Buranın var. Buranın, buranın, buranın var. Hepsini o forumdaki konuda gösterdiğim yerlerin split tek tek konunun içinde belli arkadaşlar. Hepsini oraya attık. Oradan indirebilirsiniz. Rusra'da da çalışıyor. Ben kendi dört F sol splitimle şu an buraya geldim. Burada takılıyorum kıymetli dostlarım. Yoksa bu tünellerden split çiz takılmadan falan çok zor iş. Bir de şöyle bir durumumuz var. Guild'imizi kurduk. Şu an on dokuz kişi yok tabi burada arkadaşlarım. Bunların bazıları bot karakterleri, belli bir oranda G P kasalım, G P başlayalım, zıplatalım diye uğraşıyoruz. Ama şu an altı yedi arkadaşımız geldi arkadaşlar. Daha da gelecek arkadaşlarımız var. Guild'lerini aynı şekilde kasıp o şekilde gelecek arkadaşlar var. Bunun için de şöyle yapıyoruz kıymetli dostlarım. Şimdi yorumlara bıraktığım forum linki var. Bir tane link bırakacağım. Orada o konuya bastığınız zaman foruma gideceksiniz. Rusro Guild adlı konuya gitmiş olacaksınız. O konunun içerisinde nicklerinizi yazın arkadaşlar. Nicklerinizi yazın ki akşam ya ben size P M atayım ya da siz bana P M atıp bir şekilde sizi tekrardan ne yapalım kıymetli dostlarım? Guild'e alalım. Yani ben bir guild oluşturuyorum, öncülük yapıyorum ama tabii aktiflik nasıl olur, nasıl gider, savaşa gider miyiz, çar yapar mıyız? Soru işareti. Bence gideriz gibi duruyor ama hani her türlü bir savaşa gideriz ama nasıl olur nasıl eder bilmiyorum. Şimdi genelde arkadaşlarımız zaten çar kasıyor ve şu geri dönüşler de çok hoş. Yani server'ı doldurdun hocam diyorlar. <laughs> Sıkıntı yok. Harbiden bayağı bir Türk nicki açıldı arkadaşlar. Yani nicklerden direkt anlaşılıyor bizim olduğumuz zaten. Bu şekilde devam ediyoruz. Güzel bir ortam oluyor. Şu anlık bir WhatsApp grubu kurmadık ama kurabiliriz arkadaşlar. Sorun sıkıntı yok. Ben zaten akşamları Rusro'da takılıyorum. Guild'de falan da sohbet ediyorum. E, gelebilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Takılabiliriz. Kervan çekeceğiz. Toplu kervan çekeceğiz hep beraber. Ben sekizli partiyle de çekeceğim. Bu şekilde Rus Silkroad'da ilerlememiz devam ediyor olacak. Doğazin'den çıktım sizlere göstereyim diye ama halen şu an girmedi. yetmiş level olduğunda biliyorsunuz ki arkadaşlar bu minnoşların life'ları life artık turnuvalar olacak. Kontrolden çıkacak. Speed, güzel bir speed oranına sahip olacağız arkadaşlar. yüzde seksenlik speed gelecek. Bayağı bir karakterler aslında kendini geliştirmiş olacak. yetmişte bir sonraki atacağım slot on level ile sekiz level fark olacak aralarında, onu size söyleyeyim. Niye bu şekilde fark açacağım? Bir, arkadaşlar karakterlerin setlerini bu şekilde yaptım. Bak, Sun Staff bir tek bunda artı üç. Geri kalanların hepsinde Sun Staff'lar artı beş arkadaşlarım. Hepsini artı beş dedim stafflarını. Özellikle e, Wizardlar için çok önemliydi bu. Bazı Warrior'ların kalkanlarını artı beş dedim arkadaşlar. Ve setlerini hepsini şu şekilde yaptım. Bakın Sun artı üç, artı üç, artı üç. Bu şekilde yani artı üç, artı dört basabildim. Bazı karakterlerde bu beş dört olarak gidiyor arkadaşlar. Ama hepsini bu şekilde bastım. Çünkü elixir az. Yani düşen eliksirler azdı. Ve hepsine artı üç, artı dört girdim. Niye? sekiz derece sunların. Bunlar iyice dayansın diye arkadaşlar. Çünkü biz sekiz derece sunlarla yetmiş altı kısmına geçeceğiz. Partimizin dayanması gerekiyor. Özellikle yetmiş sekiz seksen winglerde e, bu şekilde drop yapıp final itemlerini de yani seksen beş seksen yedi winglerde kasmaya çalışacağız. Özellikle yani yetmiş sekiz seksende bayağı bir zaman geçiririz gibi denk geliyor. yetmiş altı şöyle güzel bir durum var arkadaşlar. Oyunda yetmiş altı sun silahlar üç yüz üç yüz elli M. Ben geçen staff gördüm. üç yüz elli M arkadaşlar. Dress daha pahalı. İlginç durum şu. Sanırım ki drop oranları birazcık kolay. Lamba olmadığı için oyunda bu sistem çok güzel işliyor. Orta kolay halinde bir e, drop ayarladıklarını düşünüyorum. Onun haricinde beyler çok güzel taktikler vereceğim. Bak bu taktikleri de iyi dinleyin.
F G V'de bir taktik vereceğim arkadaşlar. Ben yapacağım, uygulayacağım eğer olursa. F G V'den direktmen kart düşürme işine gireceğiz beyler. Bunda da muhtemelen kartlar kolay. Benim düşündüğüm şekilde kartları çıkartmaya çalışıyorlar ve çıkartıp bu şekilde ucuzdan piyasaya sun silahları satıyorlar arkadaşlar. Benim anladığım kadarıyla. Onu da sizlere göstereceğim. Split'ini zaten Auto F G V'nin split'i var. Belki bu içeri otomatik ışınlanma kısmını Rustro'da da sizlere göstermiş oluruz. Tekrar iki bin yirmi beş güncel halini arkadaşlarım. Onu yaparsak zaten hiçbir şekilde yok. Slottan gidecek, taşı açacak. Hop direktmen kutusunu kesip çıkıp yoluna bakacak arkadaşlar. Bu şekilde bir e, sistematik yapacağım İnşallah bir aksilik olmazsa. Videoları beğeni ve yorum atın ki iyice iştaha geleyim beyler. Şimdi güzel kısımlardan bir de şu, size videolarda söylemedim. Ben de yeni öğrendim daha doğrusu. Arkadaşlar Rustro'da vel yok. Daha doğrusu Rustro'da vel yokmuş. Yani şu an doksan cap'teyiz. Lamba yok, vel yok, şarj yok arkadaşlar. İnanılmaz bir düzen ve premium almadan bot karakterlerinizi sokabiliyorsunuz. Sizler de gelip burada benim gibi chill takılabiliyorsunuz. En güzeli şu, gold'unuzu dürüp sun silah alabilirsiniz. Bakın yirmi beş M gene gold var ki alchemy yapmama rağmen. Powder'dan gold'um gitti. sekiz çarpı yirmi beş yani arkadaşlar bir iki hafta sonra ben sun silahı gold'la da alabilirim. Ve bu dokuz degre. Yani oyunda on degre yok. Yani bu durumdan dolayı çok güzel gidiyor. Şimdi lafı çok fazla uzatmayalım. Benim size anlatacağım şeyler var. Lovazin'e geçelim ve şu free global olayı nasıl oluyormuş bunu görelim arkadaşlar. Evet, Lovazin'e girişimizi yaptık. Bu tabi altmış dokuz level oldu. Şu sunumuzu takalım. Evet, silahları bu şekilde beş yaptık artık arkadaşlar. Maviş muviş takılıyorlar. Setler bu şekilde karışık üç gidiyor. Genelde hepsini üç yaptım. Bu mesela full sunlu token'ı da arttı. Ha pardon, bak kafalık alamamışız buna. Evet, talisman da alamamışız arkadaşlar. Şimdi kafalıkta talisman alacağız. Mesela bunda eksiklik var. Hemen şehre returnumu atıyorum arkadaşlar. Sizlere bu görevi göstereceğim. Sizler de çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bana dua edeceğinizi düşünüyorum. Rus Silkroad'la alakalı tüm her şey, kayıt linkleri, indirme linkleri, medya P K ikiler vesaire jokegame nokta net'te mevcut arkadaşlar. jokegame nokta net'e banner ve global konu reklamları da verebilirsiniz. Onları da ilgili kişilerle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Orada zaten global konu olarak yazıldı. Ona tıklayıp mesaj yoluyla iletişime geçebiliyorsunuz. Bunu da arkadaşlarınıza iletebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu an bu şekilde bir Hotan kalabalıklığına sahibiz. Gayet güzel. Yavaş yavaş daha da fazla dolacağını düşündüğüm bir sistematikte gidiyoruz. Bakın olaya bak. Mesela bir iki stall bakalım arkadaşlar şimdi. Görüyor musun bak. Sunarton iki buçuk bile koymuş. Bak Star'ı yüz otuz M'e koymuş. Dress'e bak. Bu, bunun malesi geçen daha ucuzdu. Şimdi bir de buradaki staff'lara falan bakalım. Bak Feeded kırk M. Ondan sonra şurada bir Sun Staff falan vardı. Selena'da mıydı o?
Arkadaşlar boyu mesela arena coin, arena coin'i de güzel fiyatı satıyorlar. Arena boyu dönerek de güzel yol alabilirsiniz. Şuraya bakalım. Sun, sos kart. Bak mesela Sun Cleric. dört yüz M arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın starlara bakın. yüz M bak. Star'ı bunlara yüz M koymuş. Bak kartlar yüz elli M. Güzel yani bayağı. Bu arada bu Cleric'i alıp şurada exchange olması lazım. Bak itemde bunu Sun'a çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. İsro'nun güzel yanlarından biri de bu. Belli bir gold karşılığında bunu alıp çevirebiliyorsunuz. Bunu staff yani, yani staff'a çevirebilirsiniz veya iki aş arkadaşlar. Oyunda well de yok. Well olmadığı için bildiğiniz eski attırıp ve e, yani kırmızı ve yeşil stonelerle basıyoruz arkadaşlar. Ya efsane bir sistem ya. Yani benim kafamdaki sistemi adamlar açmış ve oynatıyor. Tabi bu sisteme daha çok böyle Play iki win'lik ekleseler var ya tadından yenmez. Yani mesela şu job set olayında buraya Black Bluestone'la artı Gold'da şuraya bir N P C koyacaksın. Adam common'ını direkt oradan alacak. Ne olacak? Mecburen kervan çekmek zorunda kalacak. Anladın mı? Craft sistemiyle kimse uğraşmıyor arkadaşlar. Bilen de yok. Bak burada da aynı sıkıntı var. Craft'la uğraşamıyorlar bak şu an. Bak mesela adam star seti koymuş, görüyor musun? Yani beyler ben çok şaşırdım. Ucuz yani Sun silahı. Yani dokuz degree Sun bu oyunun en son silahı. Hani adamlar seni şunda sıkmıyor. Diyor ki itemleri kolay elde edin. Tabi eğlenin işte F G V'ye gidin. Kart yapın ne bileyim. Kutuyu kesip çıkın falan. Bak mesela Devil Res dokuz yüz doksan dokuz M. Anladın mı? Silk'ten daha pahalı oyunda şu an. Birazcık da dengesiz ama bak Sun mesela. Sun yedi basmış A D V ile. Yani gerek yok. Giderim o clean alırım daha iyi. Direkt ben eğlencenizde bakmanızı istiyorlar arkadaşlar. Bu yüzden dolayı ben buranın şeyini çok seviyorum. Bak mesela Blackstone elli tane yap on M. Ki burada bir şey söyleyeyim mi? Ben sekizli parti için çekeceğim. Bunların jobları açıktı herhalde. Yani toplatmadık ama. Bunlara job da giydireceğim ben kesmezlerse elli level'e kadar. Mesela Elixir arkadaşlar. yirmi tanesi yedi buçuk M. Yani dokuz degree ve Black Bluestone'dan ticaretten yürürsünüz arkadaşlar. Yani gold kasmak burada çok zor değil. Bir de şöyle bir şey var. Şu an ben sekiz çay girdim ama bir sekiz daha girebilirim. Yani bir tane daha sekiz girip full kervan çektiğinizi düşünsenize. Neler olur sizce? Hatta üç parti açtığınızı düşünün. Ki açabilirim, ben yaparım bunu. Yani burada gold'un içinden geçip deli gibi full sun set dizebilirsiniz arkadaşlar. Bu ihtimaliniz var. Daha bu kısımları tabii ki de Rus kardeşlerimiz bilmiyor. Şimdi biz buradan ne yapacağız? Doğank bakalım. Doğank'ta neler var neler yok arkadaşlar. Evet, Doğank'ta da bu kadar arkadaşımız var. E, dediğim gibi yani bayağı bir bot kısmı için güzel gidiyor. Arkadaşlar geliyor bak mesela K F K'ler açmış. Görkem mi bak otoboyu yaptırıyor. Forumdan indirmiş. Tek hatası var. Görkem bütün petlerini açmış. Bu petlerin e, tanesi bir ay arkadaşlar. üç günlük pet değil. sekiz aylık peti birden açmış. Gaza gelmiş herhalde. <laughs> Görkem otoboyu yapıyor bak mesela dürüyor. Yani yoluna bakıyor. Bak Nika.
Türk değilse ben neyim? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi artık Free Global kısmına geçiyoruz ve arkadaşlarım bunu size göstermek benim için büyük bir keyif. Güzel bir içerik. O yüzden dolayı kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Potçu'ya geliyorsunuz. Potçumuzdan buna tıklıyorsunuz. Sonra altıncı kısımdaki görevi alıyorsunuz. Bu görev size diyor ki kardeş git akademi aç. Daha sonra da gel geri benimle konuş, sana on tane global vereyim diyor arkadaşlar. O yüzden dolayı ne yapıyorsunuz? Akademinizi yüz K demiştim ya, yüz K'ya açıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz. Bak çok basit. Lang, lang. İki turda bu şekilde mercantımıza geldik. Ben görevimi yaptım. Bana on globalimi ver diyorsun. Şak diye on globali alıyorsunuz arkadaşlar. Buyurun global burada. Evet, şuradan da yazalım. JokeGame YouTube diyelim. Lan reklam yasaktır belki, şimdi uğraşmayalım. Supernova Guild'ine alımlar açılmıştır arkadaşlar. Videodan selamlar. Evet diye yapıştıralım. Bu şekilde siz de arkadaşlarım global atabilirsiniz ve sekiz çarınızda seksen tane global sizlere bu globalin anahtarını teslim ediyorum. İşte JokeGame'ler eğlenirken öğrenip hem de kazanmanın tam vakti arkadaşlar. <laughs> Daha da size ne yapayım? Şurada bile ne biçim içerik çıkartıyoruz arkadaşlar diyebilecek bir şeyim yok. Bunu şimdi startlatalım, bu gele dursun. Hatta startlatmadan size canlı canlı şuna bakalım arkadaşlar. Kafalık alabiliyor muyuz? Ona bakacağız şimdi hemen. Şöyle geldik, hemen bu kısma giriyoruz. Biliyorsunuz Rustic Road'da bir sekiz D G arası sunlar oyundan bedava arkadaşlarım. Kafalık üç yüz altı diyor, üç yüz seksen dokuz olmuş. Hop taktık, bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, kafalığımızı ne yapmış olduk? Tabii ki de sunlamış olduk. Şimdi yarına kadar ben bunu da sunarım. Bunun iki tane böyle eksiği var. Diğerlerinde bu kadar yoktu. Bunu da tamamladıktan sonra evet, yarın artık yetmiş olmalarıyla beraber biz uçarız arkadaşlar. Şimdi geldik Naçal yavrularımıza tekrardan. Kıymetli dostlarım, uzun zaman oldu. Tabii bayağıdır beraberiz, bayramlaşıyoruz. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Kanalda başından beri destekleyen, yorum atan herkese bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ve kanalın yorumlar kısmına ben Vatan Game davet linki bırakıyorum arkadaşlar. O davet linkine istediğiniz alabilirsiniz kayıt olup. Orası benim davet kodum. Oraya kayıt olursanız çok sevinirim. Her kayıt bana bir destek. Zaten forumdan indirmeleri gerçekleştirmeniz için üç şart istemiştim. Yorum, beğeni ve Vatan Game'e davet arkadaşlar. Kodundan gelip kayıt olmanız yani Vatan Game için. Çünkü bu adamlar bizi sponsorumuz, bizi bırakmadılar da desteklediler de, kanallar yıkıldı, kapandı, darbeler gerçekleşti. Hiçbir sıkıntı, hiçbir şekilde geri adım atmadan durdular. Ha biz de onlara Vatan Game'i tanıtabilirsek, üye kazandırabilirsek ne mutlu bize diye devam ediyoruz ki kayıt oluyorsunuz, sağ olun. Ama biraz daha böyle kuvvetli olursanız sevinirim. Orada Yani ISRO için çekilen silklerde, malum oyun için çekilen silklerde JokeGame yazan arkadaşlar var. Silk çektikten sonra JokeGame yazıyorlar. Çok çok teşekkür ederim. PHbot kategorisi için de aynı şekilde. Hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Oynamasam bile silk çekiyorsunuz ve orada gidiyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Bu benim için çok kıymetli. Vatan Game'e niye kayıt olun diyorum. Çünkü ben Kick'te ve Twitch'te yayın yaptım mesela. Geçen yayın yaptım. O kanalları da takip etmeyi unutmayın. T L kodlu çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Aylık iki bin T L. Yani bu çekilişlere katılmanızı istiyorum. Onu da kullanmanız için zaten Vatan Game'e kayıt olmanız gerekiyor. O yüzden baştan olun. Hem forumda sıkıntı yaşamayın, hem beni desteklemiş olursunuz, hem çekilişte kafanız rahat olur. Alışırsınız siteye de yolunuza bakarsınız arkadaşlarım diyebiliyorum. Arkadaşlar levelimizi alacağız ve yapıştıracağız. Rus Silk Road'daki piyasayı gördünüz. Sevdiniz mi beyler? Yorumlarda buluşalım. Yorumlara yazın. Ya bize bunu gösterdin ama bir beş para etmez mi diyorsunuz? Yoksa çok seviyor musunuz? Bu soruyu sorarken ne cevap vereceğinizi tahmin edebiliyorum. <laughs> Bayağı sevdiniz ama gene de merak ediyorum. Bazı arkadaşlar da sevmiyor yani, olabilir. Tabi burada chill de takılabilirsiniz. İlla bir ekibe gerek yok. Ben buraya başladığımda kimse yoktu. Bak şimdi herkes gelmeye başladı. Yani bir iki arkadaş oynuyordu. Özellikle onlar çok seviniyorlar. <laughs> Umarım siz de bu şekilde yolunuzu bulursunuz arkadaşlar. Bakın Gold'un değerini gördünüz. Sustaff'ların değerini gördünüz. F G V falan yapabilirsiniz. Ondan sonra Global Free, bakın sekiz çarla seksen globaliniz var. Yani bunları değerlendirmenizi isterim açıkçası. Dediğim gibi burada üç tane üç part char yapsanız, salsanız piyasaya var, tek başınıza hakim olursunuz arkadaşlar. Hatta bir partide yeterli oluyor. Ben bunları da şimdi toplatacağım. Botları ayarlayacağım. Hepsi toplasın. Bunların joblarını da bir giydireyim artık. Çünkü yetmiş oldum. Yavaş yavaş artık sıkıntıya gireceğiz. Çünkü job level yavaş gelecek yani. Aslında en başından beri istiyordum bunlara bir job takayım ama bayağı kovalayan var job'u. Bir deneyeceğim. Naçallara bir deneyeceğim. Sıkıntı çekmezsem burada elli olmaları bile benim yararıma olacak arkadaşlar. Konventina yolda yamuldu. Nasıl öldü bilmiyorum. Sunset'i de dizdik. Normalde ölmüyorlardı. Ama sıkıntı yok. Birazdan gelir. Aga be, videoyu tam kapatıyordum. Giant Party çıktı. Çıldırırsın beyler. Bir tane staff'ım öldü yolda ama olsun. Bak bak şu minnoşların güzelliğine bak. Delirirsin. Terapi. Yemin ediyorum terapi bak. Of şu ses. Bizi bitiren bu wizard sesi. <laughs> Efsane değil mi ama arkadaşlar ya? Gerçekten şuna bak. Oo ne biçim vuruyorlar. Şu S P sorunu olmasa var ya, Warlock şuna bir D V atsa anında parçalayacaklar. Videonun sonu sürpriz sonlu olmuş oldu arkadaşlarım. <laughs> Efsane oldu. Bak bak. Hop güm otuz sekiz K. Baksanıza ne biçim mob spawn'ı var. Siz de arkadaşlar bu şekilde eğlenip kendi Europe partinizde terapinizi olabilirsiniz kıymetli dostlarım. Dediğim gibi I P P C limit sıkıntısı yok. Rahat bir şekilde benim ilk videomu izleyerek kurabilirsiniz. İlk videomu izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşüyor olacağız arkadaşlar. Ufak bir de terapi yapmış olduk video sonunda. Haydi bakalım. Bay bay.